Zihin ayaklara en uzak bölge ve ayaklarım da bu bedenle e, dünyada gezinirken köklenme noktalarım olduğunda enerjim ayaklarımdan yukarı çekiliyor. Aslında çok fizyolojik olarak da belki e, dikkat dağınıklığı yaşıyorsan eğer, e, sakarlık, unutkanlık gibi e, konularda böyle bir fark ediyorsan, yakalıyorsan kendini, böyle şeyler deneyimliyorsan bu da bununla ilişkili olabilir. Dolayısıyla bir oturup nefesini izlemek, bedenini izlemek, kendi alanının içine güzelce yerleşiyor olmak, e, enerjimi zihinden bedene getirmek, adı üstünde bedenlenmek çok sevdiğim bir e, kavram ve kelimedir. Kulağıma da hep çok hoş gelir bedenlenmek. Enerjimin bedenlenmesine izin veriyorum. E, çoğunlukla böyle enteresan şeyler e, arıyoruz belki. Enteresan pratikler, bir şey yapmamız gerekiyormuş gibi, çok büyük çaba sarf etmemiz gerekiyormuş gibi, bir yere gitmemiz gerekiyormuş gibi. Oysa ki olduğum bedenin içine, olduğum yerin içine, her neyse olduğum halin içine yerleşebilmek aslında güven kavramımı da içimde çok genişleten bir şey. Neden böyle?